Günaydın. Şimdi e, sınava gidiyorum. Finalime. İki dakika çekeyim dedim vlogumu. Çok az uyudum. Göz altlarımdan belli oluyordur zaten. E, şimdi gidiyoruz işte. Öyle. Birazcık gerginim. Olsun, halledeceğim. Şimdi sınavdan çıktık. Yani bilmiyorum nasıl geçtiğimi. Diğer sınavımdan otuz almışım. Kötü hissediyorum. Geçtim ama hani alacağım not otuz üstü olmalıydı. Sadece bilmiyorum. Hocadan nefret ediyorum. Umarım bu aldığı, verdiği notlar bir yerlerimden çıkar yani. Şimdi bir kahve içeceğiz, sonra merkeze gideceğiz. Kötü. Her şey çok kötü. Antep'e gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi inanılmaz bir yere geldik. Kimsenin bilmediği.
Kanka ben.
Böyle kabana. Da ay.
Hayır, ben sileceğim. Kanka.
Ne yapıyorlar?
Temizli.
Aa.
<laughs> Ne yapıyorlar?
O da arkadaşımız.
Arkadaşlar açıklama yapabilirim.
Vlogumda çıkmak ister. Alo.
Şimdi içeride sen.
Asla bakmıyorlar.
Ya evet yeter valla.
Şimdi kahve içeceğiz dediğim gibi. Arkadaşlar kahve dünyasına geldik ama kahve içmeyeceğiz. Çünkü biz dolandırıcı insanlarız. Şaka şaka. Ey, öyle Beypazarı aldık çünkü midemiz çok kötü. Bakın anlatacağım şimdi size. Bakın ne oldu biliyor musunuz? Gece acıktım ve dedim ki çorba mı yapsam? Patatesli, nohutlu Antep yoğurtlu böyle çorba yapıyorlar Antep'ler. Ben değil asla. Yapamıyorum çünkü. Neyse. Yapayım dedim. Ondan sonra her şeyi ayarladım falan. İyi çırpmam gerekiyormuş sanırım. O terbiyesini. Ama iyi çırpamadığım için gece mide fesadı geçirdim. Hala midem aşırı bulanıyor. Ve çalışmam gereken bir son sınav var. Miray da dönerden zehirlenmiş. Her şekilde şeyiz yani. Keşke bir araya gelip tavuk tava yapsaymışız yani. En azından midemiz bozulmazmış. O yüzden Beypazarı içiyoruz şu an. Yarınki sınavdan altmış üstü almam gerekiyor çünkü yani kalmamam lazım. Hoca çok sıkıntı bir insan. Şu anki finalime otuz vermiş. Öyle de bir hikaye işte. Öyle de bir şey. Saçlarımla ince renk alakasızlığı yani şu an. Şu renk alakasızlığına bakar mısın? Ama kestireceğim artık. Gerçi Yine biraz kestim ama uzadıkça kesiyorum.
Saçın şu an şeye benziyor. Benim saçım çok uzunken rengi öyle oluyor. Şu önlerin gibi oluyor.
Gerçekten.
Kestane rengi olduğu için.
Hepsi mi?
Uzadıkça uçları açılmaya başlıyor.
Oha, güneşten falan mı? Benimki de güneşten açılıyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an salıncağa geldik. Salıncakta sallanıyoruz. Bu da Mila. <laughs>
Ben şu an çantamdan dolayı
Yani çocukluğuma böyle aşırı heyecanlandım bir anda böyle. Aşırı iyi hissettiriyor şu an beni ya. Bu hava, güneş çarpıyor falan bir anda. Bizim ama iyi hissetmek için girdiğimiz yollara bak ya. Aynen kanka, kızlar küçük şeylerden mutlu olmaz. Aynen.
Sağ olun.
Otobüse bindik şimdi. Gideceğiz inşallah. Biraz Mor ve Ötesi dinliyorum. Yaz yaz yaz. Günaydın. Güzel bir uykusuna yattım arkadaşlar. Şaka şaka. Çok uykum vardı de. Bugün belki sabahlarım. Çünkü önemli bir sınavım var. Ya kirpiğim yine mi kopmuş? Evet, şimdi Miray'ın yurdunun önüne geldik. Miray e, şeyini alacak, hediyeyi alacak. Mete'nin doğum gününü kutlayacağız. Allah'ım çok soğuk. Burnum üşüdü. Öyle. Metehan'ın doğum gününü kutlayacağız işte. Yani önemsiz bir gün ya. Şaka şaka. Ders çalışırken böyle kendimi şu an lisede gibi hissediyorum. Yani özellikle şeyde, kütüphanede böyle bütün hani eski tanıdıklar falan oluyor ya. Garip hissediyorum yani, böyle böyle oluyorum. Neyse. Öyle işte. Miray Hanım bugün gelecek inşallah. Doğdun Mete. İyi ki doğdun Mete. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Gözüme soktum.
Mete.